Sevgili arkadaşlar, değerli EKPSS'li öğrencilerim hoş geldiniz. Evinizin neşesi Türkçe öğretmeniniz geldi. Özleşiyoruz diğer videoya kadar kavuşmacalar. Zamir adıl başlığıyla karşınızdayım bugün. Zamirin diğer adı neden adıl hiç düşündün mü? Çünkü diyor ki bak ben diyor adın yerine kullanılırım. Sude, Zehra, Ömer Adana'ya Buse'nin evini görmeye gittiler. Sude, Zehra ve Ömer yerine onlar sözcüğünü kullanabiliriz. Onlar gittiler. Nereye? Adana'ya sözcüğünün yerine de oraya sözcüğünü kullanabiliriz. Buse'nin evini sözcüklerinin yerine de onunkini sözcüğünü kullanabiliriz. Bu sözcükleri kafamdan uydurmadım. Zamirler içerisinden seçtim. Yani ben isim yerine atıyorum bir sözcük kullanayım ve o sözcük de zamir olsun. Öyle bir şey yok. Sude, Zehra, Ömer, canlarım benim, dostlarım sözcüklerini getirseydim zamir olmazdı. Ya da Adana'ya yerine memleketime deseydim yine olmazdı. Belli başlı zamirlerimiz vardır bizim ve ismin yerine o zamirleri kullandığın zaman ancak sözcük türü olarak zamir olur. Şimdi bu zamirleri bir görelim. Zamirler ikiye ayrılır. Sözcük halinde de karşımıza çıkabilirler, ek halinde de. Sözcük halinde kişi, işaret, belgisiz, soru zamiri, ek halinde ise iyelik zamiri ve ilgi zamiri. İyeliğin ne olduğunu biliyorsun. Bir önceki videoda gördün. İyelik ve ilgi ekleri tamlama ekleriydi, hatırla. İyeliği nasıl buluyorduk? Bir sözcüğün başına benim, senin, onun gibi sözcükleri getirdiğin zaman iyeliği buluyordun. İlgi eki neydi peki? In, ım. Bunları hatırlamak zorundayız çünkü burada onları kullanacağız. Haydi başlayalım. Ben her konuya başlamadan önce ister sıfatlar olsun, ister zamirler olsun, ister tamlamalar gördünüz. Biraz böyle özet geçmeye, neyi anlatacağımı göstermeye çalışıyorum. Şimdi açma zamanı. Sözcük halinde zamirler. Bu zamirler karşımıza sözcük olarak çıkıyor. Kişi zamiri de bunlardan biri. Kişi nedir? Şahıstır. Yani benim, senin gibi. İnsanların yerine kullanılan zamirlerden bahsediyorum. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiridir. Buna ek olarak ise kendi sözcüğümüz vardır. O da kişi zamiridir. Ama biz kendi sözcüğünü alt başlık olarak tekrar inceleyeceğiz. Çünkü bu kişi zamirimizin bir adı var. O da dönüşlülük zamiri.
Cümle içerisinde nasıl tanırız? Bu sözcükleri bulduğumuzda atlıyoruz. Kitapların ikisini de sana ben verdim örneğinde sen ve ben sözcüğü kişi zamiridir. O akıllı uslu çocukları sevmez. Yani burada da bir insandan bahsediliyor. Ayşe olabilir, Ömer olabilir. Bu da bir insan olduğu için kişi zamiridir. Onu getir deseydim bir nesneden bahsedeceğim için işaret zamiri olacaktı. Bunu ilerleyen başlıklarda göreceğiz. Cümledeki anlamı çok önemli. Şimdi özel olarak isim verdiğimiz bu arkadaşımızı bir inceleyelim. Kendisi de bir kişi zamiridir. Ama özel olarak ona bir ad vermişiz. Kendi başına buyruk yaşamayı seviyor. Gördüğümüzde kişi zamiri var diye atlıyoruz. Bu resmi kendim yaptım. Yine aynı şekilde. Neden dönüşlülük zamiri ismi peki hocam? Çünkü yapılan iş yapana geri dönüyor. Geri dönüşü kendine oluyor. Mantığı bu. Hey, şimdi buradaki örneklere dikkatle bak. Onca soruyu Nur kendisi çözdü. Tek taşını sen kendin al. Bu cümlelerde sorum şu. Anlatım bozukluğu var mıdır? Hayır, yok. Neden olsun ki? Ama hocam ismin yerine kullanılır ya. Hani ben dibinde falan böyle isim görüyorum ya da bir kişi zamiri görüyorum. O zaman hemen not al. Kendi dönüşlülük zamirini eğer isimle ya da bir kişi zamiriyle kullanırsan yapılan işi pekiştirmiş olursun. Ne yapıyorsun? Burada anlamı güçlendiriyorsun. Onca soruyu Nur var ya kendisi çözmüş. Nur çözmüş deseydik hani böyle çok da pekiştirme yapmamış oluyorduk. Tek taşımı ben aldım, ben kendim. Bak buradaki örnekte de aynısı geçerli. İşaret zamirleri, varlıkları bu kez işaret edeceğiz arkadaşlar ama yine belli başlı sözcüklerimiz kural. Bu, şu, o. Bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki gibi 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 sözcüklerdir. Çantam yırtılınca ötekini kullanacağım. Yani öteki çantamı. Bak ismin yerine kullandım. Onlar en sevdiğim takılarım. Yani küpelerim mesela. Bundan iyisi can sağlığı. Bu durumumdan, bu olaydan, konumdan. Hey, buraya bak. İşaret zamiri ile işaret sıfatını karıştırma. Sen sıfatları çok iyi öğrendin. Sıfatın yanında mutlaka bir isim olması gerekiyordu. Tutup da öteki çanta dersen eğer, buradaki sözcük zamir olmaz. Ne olur? İşaret sıfatı olur.
Belgisiz zamirler, belgisiz sıfatlardan biliyorsun. Belli başlı sözcüklerimiz var. Belgisiz kelime anlamıyla belirsiz demekti. Yanında isim kullandığında belgisiz sıfat oluyor. Tek başına kullanıldığında, yani bir ismin yerini tuttuğunda ise belgisiz zamir olacak. Arkadaşlar mantık yine aynı mantık. Hiçbirinizi yalnız bırakmayacağım. Bakın belgisizlik bildiren, yani belirsizlik bildiren sözcükler vardır. Hepsi, hiçbiri, tümü, diğerleri, başkaları, birisi, hepiniz, çoğu gibi. Bunların yanında isim kullanıldığında tekrar söylüyorum ne oluyor? Belgisiz sıfat oluyor. Yine bak burada da aynı şekilde bunların yanında isim kullanıldığında işaret zamiri değil işaret sıfatı oluyor bunlarda. Hiçbirinizi yalnız bırakmayacağım. Hiçbirinizi, yani tüm arkadaşlarımı çoğunu anlamadan dinledi. Yani anlattıklarımın, bak ismin yerine kullanıyorum ama orada bir yine belirsizlik var. Başkasını görmez gözüm. Evet. Şimdi buraya tekrar dikkat ediyorsun. Ben yeniden tekrar etmiş olayım da hiçbir arkadaşımı deseydim, hiçbir sözcüğü belgisiz zamir olmazdı. Ne olurdu? Buradaki gibi belgisiz sıfat olurdu. Sıfatın mantığı yanında isim kullanılmasıydı. Soru zamirleri. İsimlerin yerini soru yoluyla tutan sözcüklerdir. Burada adından anlaşılacağı üzere bir takım sorular olacak ve cümlede soru zamiri olacaklar sözcük türü olarak. Şimdi öğrencilerimiz bu başlıkta biraz zorlanıyor. Nedeni çok fazla soru zamiri var. Bunlar yalın halde bulunabiliyorlar. Yani hiçbir hal ekini almadan bulunabiliyorlar. Ne, kim gibi, kaç gibi ya da hal eki de alabiliyorlar. Hal eklerimiz nelerdi? E, D, den, bir de belirtme var i. Bak mesela İyilik ekini de alabiliyorlar arkadaşlar. Bir sözcüğün başına benim, senin, onun getirdiğinde oluyorsa iyilik eki vardır demiştik. Bak bizim hangimiz iyilik ekini almış? Sizin hanginiz? Bizim kaçımız? Sizin kaçınız? Gibi. Ki eki de alabilir. Kiminki, neyinki gibi. Tamam. Hocam nasıl bulacağız bunları? Burada çok fazla var. Şimdi mantığı var. Sakin ol. Önce şu kısmı bir temizleyeyim. Hazır mısın? Soru zamirlerini bulmanın iki yöntemi vardır. Birincisi soruya zamirle cevap vermeye çalış. Oluyorsa soru zamiri vardır. Örnek verelim. Hangisini aldın?
Bu soruda soru zamiri var mıdır? Cevap vermeye çalışayım. Bu soru sözcüğü zamir mi bu bakayım. Onu diye cevap veriyorum. Ha, oluyor mantıken. O zaman hangisinin sözcüğü soru zamiridir? Yöntem 2. Siyahla yazdığım soru sözcüklerini ezberle. Ne, kim, nere, hangisi, kaç gibi. Sonra bu sözcüklere ek getirmeye çalış. Hangi ekleri? Hal eklerini, iyelik eklerini, ki eklerini getirmeye çalış bakalım. Ne, neye, neyi, nesi. Kim, kimi, kime, kimde, kimden, kiminki. Nere, neresi, nereye, nereden, nerede. Kendin uydur kendin. Yani şu sözcükleri ezberliyorsun. Tekrar söylüyorum. Ve bunlara ek getirmeye çalışıyorsun. Bunlar senin soru zamirlerin olacak. Ezberlemeye gerek yok şu diğerlerini. Arkadaşlarım genelde birinci yöntemi kullanıyorlar arkadaşlar. Bu biraz daha kolaya kaçma yöntemidir. Ama garanti olan ise ikinci yöntemdir. Bu sana kalmış. Bakın deneyelim. Bu adam kim? Zaten kim sözcüğünü ezberlemiş olsaydım evet. Burada soru zamiri var derdim. Cevap verelim bir de. Bu adam kim? O. Çok mantıksız geliyor hocam. O yüzden işte birinci yöntem biraz garanti yöntem değildir diyorum. İkincisi daha garantidir diyorum. Bu saate kadar nerede kaldın? Orada. Bazıları böyle tık çıkıyor. Soruya zamirle cevap vermeye çalış, tamam mı? Şimdi nereye gidiyoruz? Oraya. Cevaplarım zamir olabiliyor. Ama ikinci yöntemle yaptığımda bakın nere sözcüğüne ek getiriyordum. Hal ekleri ya da iyelik ekleri ya da ki eki. Evet, şimdi bu soruya bakalım. Hangi ayakkabıyı aldın? Ne diyorsun? Burada soru zamiri var mı? Diyor ki var diyor. Yazıklar olsun. Eyvahlar olsun. Var diyor. Gözyaşım pıt. Arkadaşlar burada soru zamiri yoktur. Ben size işaret zamirini anlatırken dedim ki aman ha yanında isim olmasın, dikkat et, yoksa işaret sıfatı olur. Belgesiz zamirde de aynı şey vardı. Yanında isim olduğu an belgesiz sıfat oluyordu. Burada hangi ayakkabı diyor? Ayakkabı isim olduğu için bu soru zamiri değildir. Nedir? Soru sıfatıdır. Lütfen gençler, lütfen yanında isim var mı bir bakın. Hemen soru sözcüğünü görüp atlamayın. Son ana başlığımız ek halinde zamirler. Sana böyle uzun uzun yazmışım ya, sana hiç gerek bile yok. Niye biliyor musun? Çünkü bir yerde iyelik eki varsa orada iyelik zamiri vardır. Bu kadar kolay. Örneklerime bak. Amacım seni bekletmek değildi. Arabamız bozuldu. Benim amacım oluyor. İyelik eki varsa iyelik zamiri de var. Arabamız, bizim arabamız oluyor. O zaman iyelik zamiri de var.
Evi daima temizdir. Onun evi. Evet. O zaman burada da iyelik zamiri var. Onun çocukları. Burada da iyelik zamiri var. Dikkat et ama ha. Evi temizledi deseydi mesela. Burada kimin evi belli değil. İyelik zamiri olmazdı. Bu ne olurdu? Hal, durum eki olurdu arkadaşlar. Belirtme hali değil mi? Kimsenin değil çünkü ev mantıken bak. Hadi gel bir örnek daha göstereyim. Tüm gün okulu boyadı. Onun okulu mu? Hayır, herhangi bir okulu. Bu hal eki. Bu bir boyacı olabilir mesela. İyelik eki değil. İyelik eki olmadığı için iyelik zamiri de yoktur. İlgi zamiri ki demişiz. Hocam ilgi eki ın ındı ama. Tamam ama ilgi zamiri başka bir şey. Bak ne diyor? In, ım ekinden sonra gelen ki eki ilgi zamiri ki'dir. Sen bunu ın ki, ın ki şeklinde görürsen atlıyorsun. Seninki benimkinden güzel. Burada ilgi zamiri vardır. Neden o zaman ilgi zamiri demişler ki? Yani ilgi ekiyle ne alakası var bunun? Diyor ki ben diyor ilgi ekinin yanındayım diyor. Bu ki var ya. Bir dersin daha sonuna geldik. Sevgiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.